Salo. Salo ya karşıya bak çay yok mu? Ha, bak tezgahların üstünü nasıl topluyoruz abi bak. Bak tezgahların üstüne bak abi nasıl topluyoruz. Sabah ne dökmüşsekse olur abi ya. Bir bak hele çay.
Topla.
Topla. İki tavan sonra bu sor sor cevap versin.
Cevap verir.
He?
Konuşursan.
Cevap versin.
Biri cevap versin. Son durum nedir pazarcı?
Son durum gördüğünüz gibi abi. Sabahleyin, sabahleyin indirdiğimiz eşeği tekrar geri yüklüyor.
Kaldı hepsi. Niye? Bu neden kaynaklanıyor?
Valla bütün pazarlarımız iç işte. Onun dışında da yani Bağlar bölgesine yıkılan binalardan dolayı artık insanlar kalmadı etrafta. Gördüğünüz hal şu işte. Meyveleri görüyorsun. Hepsi yarına kalıyor, çöpe gidecek. Yarın da pazar. Yarın da pazarımız yok. Bağlar birinci sınıf pazarı olarak mesela pazartesi pazarı e, Zana Düğün Salonu tarafında bize vermişler ama gidemiyoruz.
Evet. Niye? Gerekçe?
Gerekçe aracımız yok. Ondan sonra oradaki pazar dahil ikinci pazar hemen yan tarafında salı günü. Bize de pazartesiyi vermişler. İş yapamıyoruz. Zaten burada iş yapamıyoruz. Tekrar yarına bir de iş yapamayacağız. Zaten her gün zarar, her gün zarar, her gün zarar.
Genelde akşam pazarları daha çok ilgi görürdü Diyarbakır'da. Şimdi öyle bir durum yok mu? Yoksa var da mı yok?
Şöyle söyleyeyim, alıcı kimse yok. Talep yok.
Alım gücünden mi kaynaklanıyor?
Alım gücü yok. İnsanlar kalmadı Bağlar bölgesinde. Yani biz artık şaşkınız, ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Anladım. Bunlar, bu, buradan yetkililere çağrınız var mı?
Var, şöyle var. Bizim pazarlarımız genelde hep iç işleri. Yani e, her beş metre bir e, bir pazar kuruluyor bizim pazarlarda.
Evet.
İstiyoruz ki bir günümüz mesela buradan çıksa yukarı tarafa hem günümüz ferahlar, kendimize iş yaparız. Zarar etmekten gerçekten de artık sıkıldık. Yani hiçbir şey yapamıyoruz ha. Mesela Oğlaklı tarafında yeni TOKİ'ler kuruldu.
Evet.
Bize orada bir pazar verilse hem oradaki insanların mağduriyeti giderilir hem de bizim burada mesela mağduriyetimiz giderebilir.
Şimdi Oğlaklı sakinleri de böyle bir talepleri oldu aslında.
Tabii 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 onlar da istiyor.
İstiyorlar, evet.
Onlar dahil alışverişe hani Bağlar tarafından geliyor veya Kayapınar tarafına, onlar alışverişe değil buraya geliyorlar.
Anladım. Kaçta başlıyor pazar, kaçta bitiyor?
Sabahleyin saat yedide başlıyoruz. Akşamleyin saat yediye kadar.
Evet. Yedi, akşam yediye kadar.
Evet.
Ve zarar.
Zarar. on yedi saat çalışıyoruz. Hiçbir mesai, hiçbir kurum yani bu kadar çalışmıyor. sekiz saat adamlar çalışıyor. Masa başında her şeyi dışarıda öyle görüyorlar ama öyle değil. Biz on altı on yedi saat biz pazarda mücadele ediyoruz bu soğukta, bu kışta, yağmurda, yazın o güneşin altında. Üzerine de biz para ekliyoruz, zarar ediyoruz.
Anladım.
Yani başka hiçbir şey kalmıyor elimizde. Ya bu işi bırakacağız ya da devletin artık bize bir yardımcı olması lazım.
Peki bırakan var mı pazarcılardan? Şimdiye kadar.
Gelmeyenler var.
Gelmeyenler.
Gelemiyorlar. Çünkü zarar edemiyor artık. Şöyle pazarın içine bir baksanıza.
Yani dört tane, dört tane, dört tane esnaftan toplasanız iki yüz tane esnaf var.
En yağlı müşterimiz budur. Gel gel gel. En yağlı müşterimiz.
Anladım.
Çıkamıyorlar pazara. Çünkü zarar ediyorlar. Biz de bu şekilde gidersek artık pazara çıkmayacak.
Siz de kapatmayı düşünüyorsunuz.
Mecbur kapatacağız.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu an Bağlar'ın en büyük, en uzun pazarından biri.
Bir nolu semt pazarı olarak bu pazar geçiyor.
Evet.
Göçmenler Caddesi. Bugün en büyük pazarımız budur. Perşembe günü altmış tane esnafla pazar kuruyoruz. Geterlerin sokağında.
Evet.
Cuma günü İskenderlerin ışıklarında seksen yüz kişi pazarcı kuruyor. Başka da yok.
Yarın pazarımız yoktur abi ama diyoruz verelim gitsin.
Ee, çarşamba günü hemen şu arkada. Hemen pazarın bitiminde.
Evet.
Abime diyeyim. Perşembe günü bir nöbetçi pazar burada kurulmuş. Ve yetmediği halde e, Ali Par Muhtarı da diyor ki nöbetçi pazar ben kapıma istiyorum.
Başka yerde de var. Bu nöbetçi pazar uygulaması olsa bile siz e, bu konuda e, şey yani bir şeyiniz olacak mı, bir geliriniz?
Hiçbir gelirimiz şu an için yok abi. Önümüzü göremiyoruz.
Az önce pazarcı esnafı on yedi saat çalışıyoruz diyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Herhangi bir getiri yok diyor. Buna katılıyor musunuz?
Yok, doğrudur. Buna katılıyoruz. Ee, sonumuz dört yolda biz de kendimize hamallık yapacağız.
Hatta kapanan, e, gelmeyenler var.
Kapanan pazarımız var. Pazartesi günü biz pazar kuramıyoruz. Kuramadığımız için kırk lira aldığımızı otuz beş lira veriyoruz. Sorun çok büyük.
Ve son olarak sizin talebinizle aynı taleplerden mi bulunuyorsunuz yoksa farklı talepleriniz var mı?
Aynı taleplerde bulunuyoruz. Aynı talepleri.
Yeni pazarlar mı kurulsun?
Yeni pazar değil de bir iki gün pazarımızı bu alandan çıkarmak istiyoruz.
Anladım.
Oğlaklı tarafına. Bugün orası yeni yerleşim. Oraya kurmak istiyoruz.
Yeni yerleşim alanları da uygun olur sizin için diyorsunuz.
Tabii.
Anladım.
Hem buradaki esnaf ferahlar, hem oranın mağduriyeti giderilir. Sorunumuz bu.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Var ne var?
On beş, on beş, on beş, on beş.
Niye?